Akşama kadar konuşuruz
Olur, ben de konuşurum.
Hadi Allah'a emanetsin sen çekin. Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Yani gururlandırdınız yani, iyi, güzel bir şey ya.
Teşekkür ederim.
Tamam. Tamam. <laughs>
Canım tebrik ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Gelin çocuklar, siz de çekin, gidiyoruz. Teşekkür ederiz.
Geçen sene mezun oldum. Ama ben 2 sene geç mezun oldum.
Anladım.
2016 girişliyim.
Ama başarı
Birinci olduktan sonra sürekli aradılar mı? Benim arkadaşım diye.
Evet. <laughs> Hani arkadaşlığımızın, beni tanıyor musun bilmiyorum ama 4 sene aynı sınıfta okuduk diye. Çok özür dilerim, hatırlayamadım dedim kendisini ama hatırlayamadım o kızı falan. Çok birkaç kişi işte yazdı. Beni en çok mutlu eden yine dediğim gibi böyle halkın tepkisi oldu. Az önce gördüğünüz gibi
Daha sonra vatandaşların tepkisi nasıl oldu ona karşı?
zaten bütün bölümleri, fragmanları, 1 milyonluk bölümü falan hep beraber izlemişiz mahallecek. Ben Ankara'da değildim, yani İstanbul'daydım.
Fark ettim, bilmiyorum doğru fark ettim ama gayet hayat enerjiniz çok yüksek. Gerçekten.
İzlediğim bölümde de yarışmacı 400 bin liralık soruyu açtırmıştı kendisi. Sonra baktım 400 bin liralık soruyu da bildim. <laughs> Dedim ki bir başvurayım. Hiç şeyim yoktu, ümidim yoktu geri döneceğine dair. Ama birden geri dönüş aldım. Hatta çok hızlı bir geri dönüş aldım. Daha sonra her şey çok hızlı gelişti. Birden yarışmaya gittim, çekim oldu. 400 bin liralık soruyu gördüm. Aa hadi 1 milyona falan. Şimdi buradayız. <laughs> Normalde de çok heyecanlı bir insanım. Heyecanımı da kontrol edemiyorum. Kenan Bey sağ olsun çok destek <laughs> oldu orada bana. Hiç beklemediğim bir şekilde sorular tıkır tıkır ilerledi. Yani bilgi bilen kişiye göre değişir ama bilgi hazinemde olan sorular geldi ve hepsini bildim. Çok heyecan vericiydi. Özellikle her soru size böyle bilmediğiniz için ne geleceğini de bilmiyorsunuz. 1 milyonluk etkisi yaratıyor. Bu soru gelecek ama bilebilirim, bilmeyebilirim. Hiç duymadığım bir yerde olabilir, hep içerisinde olduğum bir soru da olabilir diye. Çok heyecanlı bir süreç oluyor. Birinci sorudan 11. soruya kadar çok farklı bir ambiyans yaşıyorsunuz. 1 milyonlukta zaten kopuyorsunuz. <laughs> Tamamen gidiyor her şey. Soruyu gördüğümde sorunun cevabını bildiğimi düşündüğüm için çok mutluydum. Hani o an bir bilgi yoktu ama bilgiye ulaşabileceğimi biliyordum. Zaten biraz yorum sorusuydu. Biraz çaba ve azimle başardım. <laughs> Hiç geri çekilmeyi düşünmedim. Soruyu dikkatle düşünmeye çalıştım. Çok dikkatle düşünemedim. 1,5 saat boyunca çok uzun bir süreç düşündüm.
Ama başardım. Cevabı buldum. Çok mutluyum. <laughs> 1 milyona kadar geldiğim bölüm ve 1 milyonluk bölüm arasında inanılmaz müthiş duygularını yansıttılar bana. Çok sevecenlerdi. Herkes çok destekliyordu. Beni tanımadığım, hiç görmediğim insanlar beni evlatları gibi bağırlarına bastı. Herkes beni çok destekliyordu. Dua ediyorlardı, kazanmamı diliyorlardı. Bundan sonraki hayatımın hep güzel geçmesini diliyorlardı. Aynı dilekleri canı gönülden ben de onlara hissediyorum. Çok teşekkür ediyorum bu yüzden herkese. Hiç böyle bu kadar sevgiyle karşılaşacağımı hiç düşünmemiştim. Müthiş bir ilgiyle karşılaştım. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ben dediğim gibi yarışmaya gelirken ikinci soruda eleneceğimi düşünüyordum. Hatta birinci soruda. Belki hani şöyle de düşündüm. Acaba kabul görürsem gider miyim bile bir güvensizliğim oldu orada kendime. Ama sonra fark ettim ki insan istedikten sonra ve azmettikten sonra her şeyi başarabiliyor. Bu yüzden orada o kelimeyi kullandım. Her şeyi başarabiliyorum. Hani bu yarışma benim için ilk değildi, bir şeyleri başardım. Ben kendi hayatımın hikayesinde de pek çok şeyi başardım. Kendisiyle iletişime geçeceğiz. Oradan bunu çok teşekkür ediyorum kendisine de. Bir de şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Sadece benim için değil. Ben sadece şu an kameralar karşısında görünen bir insanım. Kamera arkasında hayatımızda başımızı çevirdiğimizde binlerce insan var. Hani destek bekleyen, yardım bekleyen, sadece maddi olarak demiyorum. Manevi olarak da çok destek bekleyen insan var. Hani bu konuda biraz daha bilinçleniriz umarım toplum olarak. Mustafa Bey de bu konuda gerçekten bilinci arttırmak adına bir adım attı. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Bir estetik el yaptırmaktı. Bunu hep bahsettim. Bir de ikinci kez ameliyatımda aynı odada kaldığım Emine abla var. O da bacak amputasyonu olmuştu. İki bacağı da yoktu. Ona da protez desteğinde bulunmak istiyorum. Kalan parayı da ailemle değerlendireceğiz.